Evet sevgili izleyenler, şu anda Gamame Mescidindeyiz. Bulut Mescidi demek. Zaten görmektesiniz kubbe kubbe. Yani bulut bulut şeklinde yapılmış şu anda. Ve üzerinde güvercinler var. Siz güvercinleri sordunuz. Yani makbul, sevecen hayvanlardır. Yenilmesine rağmen bizim milletimiz, biz güvercine sevgi, saygı duyarız ve güvercinleri de kesmeyiz. İmam-ı Cafer Efendimiz, Cafer-i Sadık Hazretleri Baki Mezarlığı'nda şu anda meftun. Kabri orada, Allah şefaatlerine mahrum eylemesin. Evinizde diyor güvercin besleyiniz. Güvercin besleyen eve cinli şeyler musallat olmaz. Güvercin beslenilen eve ve güvercinlerin guguklamaları, o guguk guguk seslerini çıkarmaları, onlar her an diyor Hazreti Hüseyin Efendimizin katillerine lanet okurlar. Güvercinlerin o guguklamaları lanet okumalarıdır. Allah-u Teala Hazreti Hüseyin Efendimiz'e katledenlere lanet üzerine lanet yağdırsın. Evet, bu mescit sevgili izleyenler, Resulullah Efendimiz sürekli ömür boyunca takip eden bir bulut varmış. Resulullah gelip Medine'ye konakladığında buradan evine, Mescid-i Nebevi'ye gittiği zaman bu sahrada, bura bir sahraymış daha önceleri, burada konaklarmış. Adeta bulut, Resulullah'ı takip eden bulut burada park edermiş. Resulullah Efendimiz burada 4 defa bayram namazı kıldırmış, 6 defa da yağmur duasına çıkmış. Burada yapılmış, bu meydanda. Daha sonraları bu meydan toplanma yeri burası. Cenaze namazlarının, bayram namazlarının kılınmış olduğu bir yer. Gamame Mescidi. Bulut mucizesi vardır Resulullah Efendimizin. Halime annemiz, Resulullah Efendimizin ilk süt annesi. Daha onu bebekken, çocukken, bir aylıkken alıp kendi yurduna gittiğinde, kendi yurdunda bir kıtlık var. İnsanlar susuzluktan kırılıyor, yağmur yağmıyor. Zamanında bir papazı var orada. Yağmur duasına da çıkıyorlar. Yağmur bir türlü yağmıyor. Kadının bir tanesi Halime annemizi ve minik Muhammed'i, Peygamber Efendimiz'i dikkat çekmiş. Peygamber Efendimiz'in gelmiş olduğu Halime annemizin evi yanı çok bereketli. Çimenler açmış, yeşillikler var. Kadın burada bir bereket, bolluk olduğunu seziyor ve rahibe diyor ki, Mekke'den gelen bir çocuk var diyor. Bu çocuk yüz hürmetine Allah'tan isteyelim de Allah olur ki dualarımızı kabul eder. Buna ilkin rahip yanaşmış ama daha sonra kabul eder ve Halime annemizden Resulullah Efendimiz'i isterler. Daha bebek kucağında gelirken Halime annemiz evinden çıkmış meydana doğru gelirken Papazın dikkatini çeker. Bakar ki bir bulut onları gölgelemiş, o bulutla <laughs> beraber geliyorlar. Geldiğinde hemen Halime annemizin kucağından 1-2 aylıkken Hazreti Muhammed Mustafa Efendimiz'i papaz alıyor. Ya Rabbi diyor, bu Mekkeli çocuğun yüzü hürmetine bize yağmur ihsan eyle. O bulut birden kapkara oluyor, kapanıyor ve birden sağanak sağanak yağmur yağmaya başlıyor. Evet, Resulullah Efendimiz her şeyiyle bereket. Çocukluğuyla, bakışıyla, duruşuyla, tavrıyla, insanlığıyla bir medeniyetin, bir güzelliğin adıdır. Resulullah Efendimiz 8-9 yaşlarına geldiğinde Ebu Talip Efendimiz de Şam'a ticaret kervanıyla beraber giderken Busra denen bir yere konaklıyorlar. Orada bir rahip var. Rahip de eski kitaplardan, İncil'den de okuduğuna göre ismi Ahmet olan bir peygamberi beklemekte ve gözlemekteler. Ve rahibin de bir bulut, Resulullah'ı gölgeleyen bu bulut dikkatini çekiyor. Bakıyor ki bir bulut kervanla beraber geliyor. Adamlarını gönderip o kervancı Ebu Talip Efendimiz'e yemeğe davet ediyor onları. Tabi asıl aradığı Resulullah Efendimiz. Resulullah Efendimiz gelmediğini, yani eksik olan birileri var diyor. Çünkü bulutu orada görüyor Rahip Bahira. Ve Resulullah Efendimizin sırtındaki peygamberlik mührünü görüyor. Sohbet ediyorlar. Bu çocuk kimindir diyor Ebu Talip Efendimiz'e, benim çocuğumdur diyor. Hayır diyor, senin çocuğun olamaz diyor. Son ahir zaman peygamberinin yetim ve öksüz olacağı söyleniyor, kitaplara yazıyor diyor. Annesi ve babası hayatta olmaması lazım diyor Rahip Bahira. Ve Rahip Bahira Resulullah Efendimiz 8-9 yaşlarında sınamak istiyor. Şu soruyu soruyor ona. Eğer çocuk diyor, sana sorular soracağım. Lat, Menat, Uzza hakkı için bana yalan doğru konuşacaksın. Ben diyor Resulullah Efendimiz Lat, Menat, Uzza putlardan nefret ederim diyor. Hemen orada noktayı koyuyor. Ve bunun ahir zaman peygamberi olacağını Resulullah Efendimiz'e ve Ebu Talip Efendimiz'e bunu alıp Mekke'ye geri dönmesini salık veriyor. Ve Şam'a ticaretle beraber gitmiyor. Çünkü bunu bekleyen Yahudi, Nasrani insanlar vardır. Onlar kendi nesillerinden peygamber geleceklerini umuyorlar ve bu çocuğa kötü işler yapabilirler diye alıp gitmesini salık veriyorlar. Evet, Resulullah Efendimizin ayak bastığı, sahabesiyle beraber bir ve beraber olduğu, sohbetlerinin olduğu, hayatının geçtiği Resulullah'ın şehri Medine topraklarındayız. Allah'a nihayetsiz şükürler olsun ki tekrar tekrar buralara gelmek bizlere nasip oldu.
En büyük şükrümüz de en büyük edamız da rahmetli Profesör Doktor Haydarbaş hocamızın bir sözü aklıma geldi. Evladım derdi, Allah dileseydi bizi Rusya'da şu an bir domuz çobanı olarak da yaratırdı. Ama dilemedi. Bizi bir Müslüman memlekette bir Müslüman anne babadan ve Hazreti Peygamber'e ümmet olarak yarattı. Biz bu ümmet olmamızın şerefini sabahlara kadar her Allah'ın günü secde etsek eda edemeyiz bunun hamdini, şükrünü. Bu çok büyük bir nasiptir, çok büyük bir berekettir. Allahu Teala bizleri aşk, muhabbet derecesinde Resulullah'a aşık olan, onun bizlere sımsıkı sarılmasını öğüt verdiği, size ehli beytimi hatırlatırım, ehli beytimi hatırlatırım, ehli beytimi hatırlatırım dediği ve ehli beytini Nuh'un gemisine benzettiği, o ehli beytine sahip çıkmayı, o insanları ruhumuzla, canımızla, kanımızla, imanımızla beraber sevmeyi nasip eylesin. Onları sevmek imandır. Onlara buğz etmek ise küfürdür. Dinin özeti, esası, anlamı sevgidir, sevgidir, muhabbettir, aşktır. Muhabbetten Muhammed oldu hasıl, Muhammedsiz muhabbetten ne hasıl? Levlake, levlake ve mâ halaktul eflak. Ey Muhammed'im diyor, sen olmasaydın, sen olmasaydın eflakları, alemleri yaratmazdım. Resulullah Efendimiz'e ve Ehli Beytine aşkından dolayı, Ehli Beyti dediğimiz Fatıma Zahra annemiz, Resulullah Efendimiz'in biricik kızı, dünya ve ahiret kadınlarının hanımefendisi, benim ruhum, canım, kalbimin bir meyvesi dediği, annem dediği Fatıma Zehra anamız, İmam Ali Efendimiz, oğulları Hasan ve Hüseyin Efendilerimiz ve onların evlatları yüz hürmetine Allahu Teala 18 bin alemi mükevvenatı yaratıyor ve bize de onları sevmeyi farz kılıyor ayetle. Resulullah'ı ve Ehli Beytini sevmek farzdır, imandır, aşktır, muhabbettir. Resulullah ve Ehli Beytini sevmeyen insanın gönlüne zerre kadar iman girmez. Allahu Teala bizleri o iman ve aşk ocağı, Ehli Beyt'in kucağında güzel haller yaşamak. Ehli Beyt tertemiz kılınmıştır ayeti kerimeyle. Allahu Teala bize o Ehli Beyt'in aşkını, nurunu, o tertemizliğini, o cömertliğini, o büyüklüğünü nasip eylesin. Bir ömür boyu onları yaşayalım ve bir ömür boyu onları anlatalım. Hayatımız böyle anlam ve neşe kazanır, zevk kazanır, muhabbet kazanır ve hayatımızdan da bir lezzet almış oluruz. Allahu Teala bizi bu aşk üzere diriltsin inşallah. Şimdilik burada noktalayalım.